Oğlum iki yüz saat yapana hediye atıyoruz, ödül. Ailede ilk üçe ödül atıyoruz. Ajansta ilk üçe ödül atıyoruz. Hepsine plaket gönderiyoruz. Daha ne yapalım yani? Artık o gelmiyorlarsa kendileri bilir yani.
Bence yeni başlayan yayıncılara da abi ilk ay kota verelim.
Olur. Onu da verelim gitsin, hadi bakalım. Selamünaleyküm YouTube. Yeni bir konseptle karşınızdayız. Cezafelek arkadaşlar. Karşınızda ufak bir çarkıfelek gibi çarkımız var. Üzerinde ödül de var, ceza da var. Olayımız şu. Ne gelirse içinde challenge da var. Sadece konuğum yapacak tabii. Bugün üç tane konuğum olacak. Birbirinden kıymetli konuklarım. Eğer yapabilirse benden elli T L kazanıyor. Her gelen sonuçta. Kaybederse elli T L ben ondan alacağım. Yapacak bir şey yok. Öyle bedavadan kazanmak yok. Şöyle ki arkadaşlar, ben en iyisi çok fazla anlatmayayım. Ne olduğunu söylemeyeyim. Geldikçe geldikçe ben ne olduğunu söyleyip yaptırmaya başlayalım. Zaten biraz ucuz yolu prodüksiyona gittik. Biraz fazla izlerseniz, beğeni falan atarsanız inşallah biraz daha paramız olur. Daha çok böyle profesyonel şeylere geçeriz. Hayo burada bugün arkadaşlar, bizde ilk konuğumuz. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk abiyim, sen nasılsın?
İyi, ben de ne yapalım?
Nasıl olalım abi, uğraşmaya devam ediyoruz.
Bakalım bugün şansına ne çıkacak? Herkesin beş çevirme hakkı var arkadaşlar. Daha fazla bekletmeden istiyorsan bir çevir bakalım. Şansına bugün ne geliyor? elli T L mi? Evet arkadaşlar. Hayo ilk çevirmede elli T L kazanıyor arkadaşlar. elli T L'sini veriyoruz. Nakit çalışıyoruz arkadaşlar. Kaybetseydi veya bir şey yapamasaydı o bana elli lira verecekti. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Kardeşim şöyle hemen elliyi takdim edelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada arkadaşlar geçenlerde bir story attık. Birkaç tane post vardı. Kartlarımızın hepsini koyduk. Bizim Furkan da aldı postlardan bir tanesini. Temassızdan bakmadan çekti. Artık kimden çekerse güzel konsept, ilerleyen zamanlarda bunu da yapabiliriz. O zaman ikinci hakkın, çevir bakalım ne geliyor.
Bir elli daha geliyor.
Aynı şey bir daha gelirse arkadaşlar tekrar çeviriyoruz. Çünkü habire habire elli T L olmaz yani. Cezalı da aynı şekilde. Aynı şey geldi mi bir daha. Ne geliyor? Az daha yüz T L'ye gidiyor da. Double cringe geliyor arkadaşlar. Double cringe cezamız nedir? üç tane cezamız var. Hemen rejimizden alalım cezalarımızı. Önüne üç tane kağıt koyacağım. Bu kağıtlardan bir tanesini seçecek. Evet, cezalarımız geldi. Sen şimdi bakmıyorsun ne olduğuna. Bir tane cezayı seçecek. Bu ceza her ne olursa. Şimdi Hayo'ya bir tane story çekeceğiz. Bu story'yi şu an paylaşmayacak. Video yayınlandığı anda paylaşacak. Ve yirmi dört saat içinde Hayo'nun Instagram'ına girip görebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya bir yerlere de hemen Hayo'nun Instagram'ını koyalım. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve videonun ilk günü ise hemen Hayo'nun Instagram'ına girip bu videoyu izleyebilirsiniz. Çok komik üç tane cezamız var. Seç bakalım bir tanesini, şansına ne çıkacak.
Açayım mı ben abi?
Aç, oku bakalım ne yazıyor. Onlar da bilmiyor şu anda bu arada cezaları.
Bağcılar.
Bağcılar. Arkadaşlar Bağcılar cezamız şu. Şu an bulunmuş olduğu sandalyede Bağcılar oturuşu yapacak ve Mustili YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ben de bu videodayım diye bir story çekeceğiz. O zaman Hayo'nun telefonunu bir alalım içeriden.
Normal video olarak çekiyorum.
Olur. <laughs>
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Mustili YouTube kanalında ilk cezamı yapıyorum. Abone olup takip edip yorum yapmayı unutmayın. Şakacılar.
Evet arkadaşlar, ikinci hakkımızı da kullandık. Hayo şu an üçüncüye çeviriyor. beş kere çevirecek. Çevir bakalım şansına ne geliyor.
Hadi yüz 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 yüz.
Evet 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 evet. Bu sefer cringe geldi. Arkadaşlar cringe cezamız da şöyle. Konuğuma on saniye veriyorum. on saniye içerisinde öyle bir şey yapıp kendisini cringe hale getirecek, rezil edecek ki on üzerinden puanlayacağım. Eğer performansı beşin üzerindeyse kazanır, elli T L daha alır. beşin altında kalırsa onun elli T L'sini ben alırım ki orada elli T L'm var, onu geri almam lazım. on saniye sürem var. Öyle bir şey yap ki rezil ol yani. üç, iki, bir başladı.
Isabel yok, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. Isabel, Isabel.
Güzel performans ama arkadaşlar böyle hani rezil olacak derecede bir performans değildi. Puanım on üzerinden iki maalesef, yani izleyicilere de soralım istersen. Onlar da yorum yapsınlar sizin puanınız kaçtı Hayo'ya. O yüzden ben o elli T L'yi geri alacağım arkadaşlar. Hayo dördüncü hakkını kullanıyor. Çevir bakalım ne geliyor.
Yüz kaynağı.
Oo, elli lira, hadi bakalım. Bu senin bence kısmetinmiş ya. Bu elli gidip geliyor, gidip geliyor.
Vallahi turdan mı vuruyorum?
Son hakkın, çevir bakalım ne geliyor. Aslında çok güzel cezalar var ama Hayo şanslı bugün ya.
You suck!
Yap kazan geldi arkadaşlar. Oyunumuz basit. TikTok'ta, Reels'ta, orada burada görmüşsünüzdür illaki. Bir tane bardağımız var, peçetemiz var. Ağzına kadar silme dolduracağım. üç saniye içerisinde şurada kırmızı bir çizgimiz var. Çizgiye kadar bardağı getirmesi lazım. Çizgiyi biraz da olsa geçmesi yeter. Saniye çok kısa ama çok hızlı çekip de e, suyu aşağı dökersen de kopacak. Artık yetişir yetişmez bilmiyorum. Ağzına kadar dolduruyorum bardağı. Evet. Şu an silme dolu. Hazırsan süreyi başlatıyorum. üç, iki, bir başla. bir, iki, üç. Helal olsun. Son saniyede olsa yaptı. Kazandı. iki yüz T L arkadaşlar. Bu bölümün ödülü iki yüz T L Hayo'da. elli, yüz, yüz elli, iki yüz. Kardeşim şöyle buyur. elli de önceden vardı. Hayo'nun bugünkü kazancı iki yüz elli T L. Hayo'yu tebrik ediyoruz. Sırada ikinci yarışmacımız var. Bakalım kimmiş? Evet arkadaşlar, Volkan'ı eski videoları izleyenler zaten bilir, eder. Daha önce YouTube kanalımızda görmüştünüz. Şükret Game'de özellikle mesela Şükret Game'i izlemeyenler varsa bir zahmet arkadaşlar açıklamaya da koyacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Allah'a şükür bizdeyiz. Şükretten sonra hayatım bir güzel, böyle bir tık iyi oldu ama çok yorum aldım abi. Millet benim kaseme bakmışlar.
Ne diyorlar mesela?
Çok ayıp. Yani insan insan kasesine bakar mı?
Çatal, kase, mase.
Mesela abi kötü şeyler bunlar. Yazmış bir tanesi bana Instagram'dan. Bir de fake hesap açmış, üşenmemiş. Diyor ki işte neyse boş ver onu demeyeceğim, moralim bozuluyor.
Neyse izlesinler. Merak edenler izlesin arkadaşlar.
Evet.
Şükret Game'i kanala zaten abone olun demeyi söylemiyorum artık. Çarkımız var. Ucuz yoldu şöyle. Yapıştırayım arada.
Prodüksiyon bayağı iyi.
Yeter ya. Öyle ağam şam şeyler yapmaya gerek yok. Lazım olan buydu sonuçta. Bu arada başlamadan önce Hakuna ajans majans vardı, bir şeyler vardı. Ne oldu?
Abi Hakuna karşılıklı olarak sözleşmelerimizi feshettik arkadaşlar. Bütün uygulamalardan.
Ben karşılıklı feshetmedim bu arada arkadaşlar. Kapattılar. <laughs>
<laughs> Abi s**yorum. Ama böyle olmaz ki. Arkadaşlar karşılıklı olarak feshettik. Çünkü bize dediler ki yok.
Sizin yapacağınız için ama
Yok yok öyle bir şey değil. Aslında kendi hataları. İşte yıllık bütçeleri bitmiş. Bize dediler ki üç ay sonra maaş almak ister misin? Ben dedim ki ben de üç ay boyunca ne yiyeyim? Taş mı yiyeyim? Kemik mi yiyeyim ben?
üç ayda bir mi maaş vereceğim diye.
He, bütçesi bitmiş diyor ki Ocak iki bin yirmi üç. Sanki bana yani he he öyle diyor.
Tedbirli harcasalarmış o zaman.
İşte ben dedim ki baba ben üç ay yani benim üç tane evladım var. Ballı, Şivas ve Miu biliyorsun abi kedilerim. Çok seviyorum onları, canlarım benim. Haftada bin lira mama yiyorlar abi. Ben şimdi üç ay ben onlara ne yedireyim? Kolumu kesem vereyim kedilere, ne yapayım yani? O yüzden biz de karşılıklı olarak feshettik. Miko'ya geçtik. Abdülbey. Seviyorum.
<laughs> Hadi bakalım, hakkında hayırlısı olsun. O zaman şöyle, herkeste olduğu gibi sende de beş tane çevirme hakkı var.
Tamam.
İçinde para ödülü de var, ceza da var. Baştan her şeyi kabul ediyorsun zaten, cezaları mezaları.
Abi ediyorum, sen beni aradın iki video çekeceğiz ama nakit çek gel dedin. Ben de nakit çektim geldim.
Öyle.
Ya benim video cebimde.
Öyle. Tamam.
Cebimde ben göstermiyorum.
Yapamazsan kaybedersen elli T L'ni alırım. Yaparsan ödül neyse onu veriyorum.
Tamam, en yüksek ne kadar var?
Yani orada yüz var. Gömülü bir yerde de iki yüz var. Şansına çıkarsa.
Aa.
Az önce Hayo'ya iki yüz verdik.
Olur olur.
<laughs> Hadi bakalım başlayalım.
Çevireyim mi?
Şansına ne geliyor?
Allah'ım iki yüz. Kedilerime yaş mama.
Ne döndü be?
Ulan bir lira geliyor sandım, tansiyonum düştü.
Marka gurmesi geliyor arkadaşlar.
Marka gurmesi.
Marka gurmesi şöyle bir şey. Karşına üç tane cips getireceğiz. üç tabak cips. Bunlardan önce bir tanesini seçeceksin.
Tamam.
O cipsi yiyeceksin. Markasını bilip bilmemen çok önemli değil aslında. Ama markaların az çok hangisi pahalı hangisi ucuz biliyoruz yani. İşte bu içinde işte pahalı cipsler de var, dandik cipsler de var. Yediğin cipsin ortalama rakamını tahmin edeceksin. Ben sana üç tane şık vereceğim.
Fiyat, fiyatını.
Tabii rakamını.
Peki dandikten kastın mesela, yani benim ruhum fakiri, o yüzden yanlış anlama beni.
Ya işte böyle
Tabii ki prodüksiyondan kaçmadınız, bunu biliyorum ama.
markasını bile bilmediğimiz bir cips bulduk mesela. Ben hayatımda hiç görmedim öyle bir marka.
Ha. Tamam, ben kesin görmüşümdür.
İşlerinden bir tanesi o. Bir tanesi veya iki tanesi bilinen marka olabilir. Artık markayı bilirsin, bu pahalıdır, şu kadardır diye sen tahmin yürüteceksin.
Tamam, o iş benim için. Getirelim.
Arkadaşlar cipslerimiz geldi. Bir tane tabak seçer misin? Hepsi farklı marka cips.
Hepsinden aldım. Bir tık aç geldim ben.
Tamam, sıkıntı yok. Hepsinden al birer tane. Sonra bir tanesi üzerine gideceğiz.
Tamam. Ketçaplı, ketçaplı sevemeyiz sokası.
Strateji istediğin gibi geliştir. Pahalıyı mı bulmaya çalışıyorsun, ucuzu mu bulmaya çalışıyorsun. Sonra rakama gideceğiz. <laughs> Benim de yiyesim geldi. Neyse sonra.
Çok iyi ya. Ya ben açım diye bilmiyorum.
Ya bunun ikisi aynı.
Hep, hepsi farklı marka. Fiyatları da farklı.
Allah Allah.
Mesela bu baharatlı mı, ketçaplı mı? Bu muhtemelen tadı da farklı ama bunlar birbirine benziyor ama tatları farklı.
Acılı. Çok değişik. Bunu hiç yemedim ama. Ben bunu seçiyorum. Bundan, bunu iş yapacağım.
Tamam o zaman.
Bunu biliyorum ben.
Bu ikisini çıkartıyorum dışarı. Ben sana A, B, C üç tane şık vereceğim.
Tamam.
Fiyatını bir tanesi doğru fiyat. Hangi fiyat olduğunu bulmaya çalışacaksın.
Tamam bakalım.
A şıkkı dokuz lira, B şıkkı on lira, C şıkkı dokuz elli. dokuz, on, dokuz elli.
Bir cips on lira oldu mu ya?
Şurada bir yeşillik gördüm ya.
Evet ben de onu gördüm de şey yapamadım. O patatesin kabuğu kalmış ama öyle pişirmişler.
Abi Hindistan sokak lezzetleri diye
Vallahi Hindistan sokak lezzetleri ya.
Arkadaşlar Fikirtepe sokak lezzetlerine hoş geldiniz. <laughs> Mahalle arasında üretilmiş gibi gözüküyor cips ama bilmiyorum.
Belli ki ben en şeyini seçmişim. Ee, neden?
Sen çulsuz olan cipse gitmişsin.
Düşük bütçeli. <laughs> O yüzden ya bunun çok yüksek bir fiyatta olacağını düşünmüyorum.
<laughs> dokuz T L, on T L, dokuz buçuk T L.
dokuz on, dokuz buçuk. dokuzdan ona geçip ondan dokuz buçuğa koyman dokuz lira.
Bir tane dedik arasını koyalım. O da olur ama dokuz, on, dokuz buçuk.
dokuz, dokuz lira. Tamam dokuz buçuk, dokuz lira.
<laughs> dokuz buçuk mu dokuz mu?
dokuz buçuk değil dokuz lira.
dokuz.
dokuz lira.
Arkadaşlar bunun fiyatı bakabilirsin. dokuz elli.
dokuz buçuk. Aa la dokuz buçuk. Lan yeşermiş lan, ne dokuz buçuk?
Yeşermiş cips bile dokuz yüz elli T L olmuş arkadaşlar. dokuz yüz elli değil, dokuz virgül elli T L. <laughs> Bugün ben niye konuşamıyorum?
Açız.
Yapacak bir şey yok. Kaybettin, elli liranı alayım.
otuzda anlasak.
Olmaz. elli, elli alayım, elli.
Metro metrobüs.
elli alayım. Şurayı biraz arttırmam lazım ya. Senden sonra daha yarışmacı vardı.
Babuş sen ne bileyim.
Bugün birine sağlam para vereceğiz ama bakalım kime.
Çekemiyorum.
Hayırlısı olsun bakalım ya.
elli liramız gitti mi? Ben anlamadım ki. Abi bunu alın ya.
O zaman
Var yeşermiş, öleceğiz.
çevirmeye devam. Evet, Volkan ikinci hakkını kullanıyor. Çevir bakalım ne gelecek.
Biraz ardanlık varmış bende. Geçen hafta öğrendim. Bu yaşıma gelince. Aynen. Ondan şey yaptım. Babuş yüz, yüz, yüz.
Bizim çark da dönmeyi seviyor bizim çark ya.
Aha, kalitetör. O neymiş lan?
Kalitetör geldi. Arkadaşlar kalitetörde şöyle bir konseptimiz var. üç tane bu sefer çikolata vereceğiz.
Çikolata.
Bunlardan hangisinin kaliteli olduğunu bulmaya çalışacaksın. Daha doğrusu şöyle diyelim. Pahalı, orta, ucuz. Bu şekilde sıralamanı isteyeceğim. O zaman çikolatalarımızı alalım. Hangisi pahalı, hangisi orta, hangisi ucuz?
Dur bakayım.
Şunun tipi bana çok değişik geldi.
Allah belamı versin, bak buna kötü şeyler olmuş. Bu da ucuz mu?
Bilemem, altında yazıyor. Şu an emin ol ben de bilmiyorum.
Babuş bunu da bu, tövbe estağfurullah, bu ne ya?
Bence bunlar ters koyulduğu için öyle. Şöyle bir tanesini bir çevireyim şöyle. Yo. <laughs> Bu bildiğin böyle değişik bir şey.
Şeklinden belli. Sen benim bunun fiyatını mı bulacağım?
Peki pahalı, orta, ucuz. Bunları bir sıralamanı isteyeceğim.
Ha üçünü de.
Tabii. Hangisi pahalı, hangisi orta pahalı, hangisi ucuz?
Belli ki bu çok ucuz babuş.
Ucuz diyorsun. O zaman bir şöyle yer değiştirelim.
Orta olan hangisi?
Bu yine her şey. Orta olan bu.
Orta bu diyorsun. Bu da pahalı.
O da pahalı. Pahalı, orta, ucuz.
O zaman şöyle. Buna pahalı demişti. Alttan bakıyoruz şöyle hemen.
Bir orta çıktı.
Bu ortaymış arkadaşlar.
Yine gitti elli lira ya. Kötü oldu.
Kaybettik. Ben gene de merak ettim. Orta dediği ne çıkacak acaba? Orta dediği pahalı çıktı arkadaşlar.
Oha pahalı çıktı lan. Ay şansıma bu da ucuz deme. Şaşırır mı? Ucuz ya. Bir de ucuzu büyük yazmışlar. Ucuz diye.
Ucuz tuttu. Orta ve pahalı maalesef tutmadı arkadaşlar. O zaman bir elli daha alayım ya.
elli yirmiye çözsek şunu.
Bugün şanslıyım ha. Kon- konsept bu.
Baba ben hep kaybediyorum. Bu böyle konsept olmaz.
Konsept bu.
Ben hep...
Ben bu konseptten her hafta devam edeyim arkadaşlar. Ben güzel kazanmaya başladım bak.
Baba biz kaybediyoruz bak.
YouTube'dan kazanamadım, burada kazanacağım. Evet arkadaşlar, Volkan'la e, üçüncüyü çevireceğiz. Ama ben şöyle merak edenler olabilir. Bir iki tanesini söyleyeyim ya. Mesela sünger var arkadaşlar. otuz saniye içinde beş bardak su içmesi gerekiyor. İçerse sıkıntı yok, kazanıyor. İçemezse kaybedecek. Fakat şöyle bir şey var. Biz daha önce bunu doksan saniyede denedik. Ta iki sene üç sene öncesinde Hakuna Yıldız Evi'nde denedik. O zaman Volkan rekoru kırdı. Komple Hakuna Yıldız Evi'nde kazandı. Fakat doksan saniyede on dört on beş bardak su içen herkes olduğu gibi geri çıkardı.
Altını çizelim. Ben çıkartmadım.
Bir kişi hariç.
Ben çıkartmadım.
Burada da otuz saniye yaptık. beş bardak dedik. Ee,
Bozuk. Bak bozuk.
sen rahat ol, yaslan ya, keyfine bak. Mide delen var arkadaşlar. yirmi saniye içerisinde üç yüz otuzluk bir kutu kolayı içmesini istiyoruz. Bunun gibi birkaç şey daha var. O zaman sen çevir bakalım şansına bu sefer ne gelecek.
Bir de eksi yüz mü var?
Tabii. Eksi yüz gelirse yüz T L bana veriyorsun.
Baba hep yiyorsunuz, hep yiyorsunuz. Ben anlamadım yani. Biz de yiyek. Cihazı bozdum bir dakika. Bu, bu sayılmaz.
Ben yoluma çıktım. Ben bilmem. Ben bilmem.
Ne sayılmaz bu? Abi bu sayılmaz, bu bozuk bu.
Döndü. Ben bilmem. Çevirdin döndü. Arkadaşlar bir T L çıktı. Rejiden bir T L istiyoruz hemen.
Baba ben hep zarar ediyorum. Ben anlamadım. Bu böyle bir... Bu nasıl bir ticaret?
<laughs> Arkadaşlar Volkan bu sefer kazandı.
Harbi mi? Ben vereceğim sanıyordum lan.
Tabii bu sefer kazandın canım. Artık ara sıra ara sıra kazandıralım.
Aa benim bir liramı ver, bir liramı ver.
Volkan tam bir T L kazandı arkadaşlar. Güle güle harca kardeşim.
Teşekkürler. Helalim var dayıoğlu. Devam. Çevireyim.
Çevir gelsin.
Alın teri, yanlış olmasın. Bu sene durursan. Ya yine bir lira geç şunu. Mide delen.
Oo. Mide delen geldi arkadaşlar. Az önce söylemiştim. yirmi saniye içerisinde üç yüz otuzluk bir kolayı içmesini isteyeceğiz. İçerse onun, içemezse kafadan aşağı dökeceğiz artık.
Bak ya bu bozuk ya da... Ne? Kafadan aşağı dökecek misin?
Ya öyle bir şey yapmayacağız ama sonraki videoda yapabiliriz. Güzel fikir. Ben bu konsepti çok sevdim ya.
Kaybettik ya. Acık da birazcık paylaşımcı olalım.
Artık kazanmaya başladık arkadaşlar.
Açıyorum.
Kim demiş YouTube'dan kazanılmıyor? YouTube'dan kazanamıyorsan arkadaşlarından kazan.
Bak, bak şu üstündeki dumanı görebiliyor musun?
<laughs> Bu arada arkadaşlar marka bize herhangi bir ödeme yapmadı. O yüzden kapattık. Göremiyorsunuz hangi marka olduğunu. <laughs>
Kimse de bilmiyor. Biz daha yeni getirttik.
Kim bilir hangi marka. Kronometrem hazır. yirmi saniyen olacak.
Önceden uyarayım, geğirirsem, istifra edersem.
Serbest şu tarafa doğru, fark etmez.
Priz var.
Duvara, prize, balkona rastgele salla gitsin.
Şöyle çapraz atsam şöyle. Bak şişe olsa içerdim net ama kutu kola da emin değilim.
İçmeye başladığın anda süreyi başlatıyorum. Başlattım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Ne kadar kaldı?
Vallahi helal olsun, bitti ha. E bir alkış alırız yani.
elli liramı alayım.
Helal ki.
elli liramı alayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, dört etti. Bakalım beşinci ne gelecek? İnşallah sünger gelir. beş bardak su.
Yo yo onu.
Volkan kesin bu sefer dışarı bırakır.
Bunu yapamam.
Son hakkın, çevir bakalım. Gider ayak bin yüz lira, iki yüz lira.
Göbeğimi masaya koyayım. <laughs> Bu sefer insan gibi çeviriyorum.
<laughs> Şu an kârda mısın, zararda mısın?
Her türlü zarardayım kral ya.
Tamam, yapıştır gelsin.
elli bir T L kazandım. yüz T L verdim. Ya bir şey değişmedi.
Güzel.
kırk dokuz T L zarardayım, öyle düşün.
İyi, güzel.
Bir de kola içtik. Değişik bir çikolata, bir cips.
Doğru, doğru. Kolayı düşmemiz lazım. Çikolata cips. Masrafı sanki <laughs> sıçaydın.
Pardon, pardon. Sorry. So sorry, so sorry bro. Allah'ım yüz T L neredesin? Buradasın, gel. Ay şansıma ya.
Arkadaşlar eksi yüz T L. Volkan bana yüz T L borçlandı. Bir yüz daha alayım ya. Para
Abi ve hep veriyoruz, hiç alamıyoruz. Ben anlamadım ki. Babacığım.
harbiden çok güzel iş ya.
Hı.
Arkadaşlar bekliyorum bak.
Bütün param bu bak. Ah, elli, yüz, yüz, ah.
Ha, o yüzü bir alayım ya.
elli bir liram kaldı ama.
İyi.
E ne yapayım? Otostopla giderim artık buradan Fikirtepe.
Oh no.
<coughs>
Ceza feleği hepinizi bekliyorum arkadaşlar. İşemedi sıçmadı yarışma. <laughs> Volkan'ın hakları bitti arkadaşlar. Güzel ticaret, güzel yarışma. Her zaman bekliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugün karşımızda Hakuna'nın kraliçesi var diyeceğim ama eski kraliçesi.
Eski.
Çünkü Hakuna Makuna kalmadı. Ne oldu ya?
Artık Miko'dayız.
O kadar sen yıllarca yayın yap, et falan filan. Yok mu yorum?
Boş ver. Vicdanları rahattır inşallah.
Koca yürekli insan. Neyse, ilerleyen zamanlarda.
Aynen. Ben paralarımı topladım geldim.
Evet, Elif'e de dedim ki A T M'ye uğra, para çek gel.
İşte muhtemelen yapamayacağım.
Ee,
Hepsi için paramı getirdim.
bakayım şurada beş meş falan, bunları bunları salla.
Yeter mi? <laughs>
Bize bize lazım olan şunlar falan ya. Kısmetse Elif'in de şu elli elli yüzünü alırım. Bugün iyiyiz, güzel. Konsepti anlatmıyorum ya. Ucuz yollu bir prodüksiyonumuz var işte, çeviriyorsun. on iki tane seçenek var. Hangisi gelirse para da kazanabilirsin, para da kaybedebilirsin, ceza da yapabilirsin. O zaman çevir bakalım şansına ne geliyor. beş tane hakkım var. Çok ilginç bir çevirme şekli ama elleme, elleme. Sünger geldi arkadaşlar. Bu iş böyle. Bir kere dokundu mu bize gitti. Volkan'a da aynısı oldu. Evet arkadaşlar, otuz saniye içinde Elif beş bardak suyu içerse benden elli T L kazanacak. İçemezse ben ondan alacağım. Orada gözüme takılıyor elli T L bak.
Bu arada bu benim bir haftalık suyum falan.
Bir haftada mı beş bardak su içiyorsun? Çok içiyorsun ya.
Evet, bir haftada falan içiyorum. <laughs> Ondan dedim.
Su fesadı falan geçirmeyesin.
Hepsi benim.
<laughs> O zaman süremi başlatıyorum. Sen içmeye başladığın anda süreyi başlatacağım.
Tamam, ben başlıyorum.
Ne zaman istiyorsan.
Tamam.
Acele etme yarın. Devam devam, durmak yok, hadi yapıştır. on yedi.
Oh.
<laughs> Oh!
<laughs> Tamam.
Yeter, bugün de doyduk çok şükür.
Şöyle ucundan vereceğim parayı sana direkt. <laughs>
İyi iyi, devam. O zaman çevirmeye devam. Evet, birde bir arkadaşlar, yine kazanıyorum çok şükür. En sevdiğim konsept oldu artık bu. <laughs> O zaman bir daha çevir bakalım ne geliyor.
Oh be. <laughs> Ben de çok sevdim bunu.
Nazar değil arkadaşlar. Elif'e yüz T L geldi. Yapacak bir şey yok. Kazana da kazandığını veriyoruz. Söyle buyur Elif'ciğim.
Oh. Tamam neyse ben birazdan bunları size geri veririm zaten.
<laughs> Yapıştır bakalım başka ne geliyor.
<laughs>
Üçüncü hakkını kullandı.
Oh paralarla devam.
Oo, tam bir T L kazandı. Şöyle hazırda olan bir T L'yi de veriyorum.
Oh.
Elif hızlı gidiyor ya.
Banka gibiyim ya.
Bak iyi düşün, öyle çevir. Elindeydi, yapacak bir şey yok. Mide delen geldi.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam tamam, kabul ediyorum çünkü zaten içmeyecek. Ne geldi? Marka gurmesi geldi. Alalım markaları. Öncelikle senden hepsinin tadına bakıp da bir tabak seçmeni istiyorum. Sonra o tabağın fiyatını bilmeye çalışacaksın.
Tamam. Böyle biliyor olduğum var sanki. Bunu çok net biliyorum ve her gün yiyorum.
Neye benzetiyorsun mesela?
Bu Lay's bence.
Lay's mi? Ama bu da sanki benziyor.
Evet bu da benziyor ama
Bence tadına bak, belki anlarsın. Lay's'in tadını o zaman iyi bilirsin her gün yiyorsan.
biliyorum her gün bunu yiyorum çünkü.
Senin ilgi alanından geldi o zaman.
Aynen. Ruffles ketçaplıyı sevmiyorum.
Ketçaplı olduğuna eminsin yani.
Bu ketçaplı değil mi?
Belki baharatlıdır.
Yok ayol. <laughs> Her gün yiyorum ben bunları.
Alerjin alerjin yok değil mi?
<laughs> Yok.
Her gün yiyorsun, tamam. Ketçaplı.
Bu ketçaplı.
Bu.
Bu Lay's. Bu da Lay's ama
Hepsi farklı marka ama.
beklemiş olabilir mi? <laughs>
Arada yeşillenen cipslerimiz oluyor ama. <laughs> Olur öyle şeyler.
Hmm, tadı aynı ama.
Bilmem, bir tane tabağı seç. Hepsinin fiyatı farklı. Hepsi farklı marka.
Tamam ben yine o zaman ilk dediğimi seçiyorum.
Tamam, bu ikisini aldım o zaman. İstediğin kadar yiyebilirsin. üç tane seçenek. dokuz elli, on elli, on bir elli.
Hmm.
A, B, C.
Her gün yiyorum dedim ama <laughs> fiyatını unuttum.
Yapacak bir şey yok. Bir tanesi e, gerçek fiyatı.
Hmm. on bir elli.
Markanın Lay's olduğuna emin misin?
Evet eminim ya.
Lay's ne kadar?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Fiyatına bakmam, alırım.
Unuttum. <laughs>
Zengin, bu yayıncılar da zengin ya harbiden.
İyi kazanıyorduk.
<laughs>
Artık kazanamıyorum.
Burada Hakuna'ya selam olsun. <laughs>
on bir elli.
on bir elli mi diyorsun?
Bence pahalanmıştı. Ne ucuz kaldı ki.
Emin misin? Bak kazanırsan elli alırsın. Kaybedersen elli verirsin.
Tamam ben on bir elli diyorum.
on bir elli ne yazıyor? Sen söyle.
on bir elli.
Harbiden on bir elli yazıyormuş. <laughs> O zaman elli T L'yi veriyorum ben.
Ben kazanmaya gelmişim ya.
Kârda mıyız, zararda mıyız? Ben anlamadım. Gerçi Volkan'dan iyi çarptık ya.
Çeviriyorum o zaman direkt.
Çevir bakalım. Videonun son çarkında bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Oh tamam. <laughs>
bir T L. bir T L daha önce geldiği için tekrar çevirmeni isteyeceğim.
Aa, nasıl ya?
Öyle. Bir geleni bir daha kullanamıyorsun.
Ben ne güzel kazanmıştım. Of Allah.
Bu da geldi.
Oo, sünger.
Bu da geldi.
Bir daha.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi Allah'ım kurtulayım artık.
Kazanacağım sanki ya, öyle geldi.
Ah! <laughs> Kaçtı yüz T L'm.
Gereksiz bilgi geldi arkadaşlar. Bugün ilk kez geliyor. Elimizde üç tane soru var. Hemen rejiden sorularımızı alalım bakalım neymiş. Evet arkadaşlar, elimizde dört tane soru var. Bir tane kağıt seçecek. O kağıdı alacağım. İçindeki soruyu soracağım. Bunlar hep Guinness Rekorlar kitabına girmiş rekorlar. Ama ne kadar işinize yarar, ne kadar lazım olur. Şahsen benim işime yaramıyor. Ama bazen merak ediyor insan veya oha öyle miymiş falan diyebiliyor. Ne kadar uçuk oldu birazdan zaten görürsünüz.
Şık falan var mı burada?
Şık yok. dört kağıttan bir tanesi.
Tamam, seçiyorum ben.
Ver. Sen içine bakmıyorsun. Ben şöyle açıyorum ve sana soracağım. üç tane şıkkımız var. Doğru bilirsen. <laughs> Yine bizim absürt sorularımızdan bir tanesi zaten adı üstünde gereksiz bilgi. Ama ben şahsen duyunca harbi mi dedim. Dünyanın en büyük göğüslerine sahip olan kadının iki göğsünün toplamı kaç kilogramdır? A şıkkı on, B şıkkı otuz, C şıkkı altmış.
He, altmış kilo.
Çok da lazımmış gibi e, böyle bir rekor kırmışlar arkadaşlar.
Yani benim kadar. <laughs> Nesi mi var?
Kaç kilo? Sen artık sen bileceksin. on kilo, otuz kilo, altmış kilo.
Hmm, on beş, on beş, otuz kilo taşıyamaz o kadarını. otuz,
Bilemem.
otuz diyorum.
otuz mu diyorsun?
otuz diyorum. altmış. Benim kadar olması <laughs> lazım. Benim ağırlığımda yani.
Kaç kilosun?
elli sekiz.
elli sekiz. altmış çıkarsa <laughs> senin tamamından daha şey, daha ağır.
Evet, düşünemedim şu an. otuz, otuzdur ya.
otuz. Arkadaşlar doğru cevabımız altmış kiloydu. Evet.
Benden <laughs> daha büyük nasıl ya?
Bu bir gerçek. Guinness Rekorlar kitabına girmiş. İkisinin toplamı altmış kilo. Hatta ismi neymiş? Annie Hawkins Turner diye bir kadınmış.
Maşallah.
Ee, nasıl yaşamına devam ediyor hiç bilmiyorum ama muhtemelen insanlar şimdi Google'a girip de adını soyadını yazacaklar.
Abla saygılar.
Abone olun, abone. Milletin şeyleri, ciciklerini kovalayacağınızda aşağıda şöyle abone ol düğmesine basın. Ama altmış kilo valla değişik.
Çok taşıyamaz gibi geldi bana. Helal olsun.
Gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Canlanmıyor. Ben de gideceğim bakacağım artık, <laughs> yapacak bir şey yok.
O zaman şöyle vereyim.
Evet, bir elli daha kazandım arkadaşlar.
Zaten çok kazançlıyım bugün. Hiç para harcamadım.
Harbiden.
elli lira, yüz lira harcadım.
Bakayım kaç parayla geldin sen? İki tane mi elliliğin vardı?
İki tane ellim vardı.
Sen artıyı geçmişsin bak. Üç tane elli olmuş.
Evet, ben yolumdayım bugün.
Bugün galiba bir tek Elif kazandı.
Allah bereket versin. Siz de gelin arkadaşlar. Abone olun.
O zaman Elif'i tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Yorum yapın. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, yeni konseptimiz Ceza Feleğin ilk videosunun sonuna geldik artık. Bugünkü konuklarıma da sevgili Hayo'ya, Volkan'a, Elif'e de çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Her yaptığımız işte yanımızda oldular. Çok sağ olsunlar. Bir sonraki cezalarda arttıracağım. Eğer bu videoya iki yüz bin like gelirse, böyle bir şey yok tabii arkadaşlar bizde. Biz daha böyle binleri falan görmeye çalışıyoruz like'larda. Ama size zahmet yani bir beğeni atın, bir yorum yapın. Ama ben merak ettim. Gelseydi bana ne gelirdi? Bir ufak bir çevireyim, öyle kapanış yapalım.
Cringe ile elli T L'nin arasında kaldı. Neyse, ilerleyen zamanlarda belki ben de ceza yaparım. Sonraki videoda burada olmak istiyorsanız iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.